Herkese merhaba, ben Şenol. Excel'de hayat kurtaran hareketlerin 8. videosu. Size ekteki gibi bir tablo geldi ve 2 saat arasındaki farkın hesaplanması istendi. Ne yaparsınız? Şuraya gelip Shift eşittir. Şundan şunu çıkarırsınız. Enter. Aşağı doğru çektirirsiniz. Ancak şurası hesaplanmaz. Çünkü burada farklı iki günün saati var. Yani burası bir önceki günün, şurası ise ertesi günün saati. Ve buradaki değer bundan küçük olduğu için hesaplama yapmıyor. Bu durumda yapacağımız işlem şuraya gelip Shift eşittir. Eğer şu değer büyük ise şundan şu artı 1 diyoruz. Değilse sadece bu, parantezi kapatıp eksi şu. İşte bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere.